Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hey, uh, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man.
Üçüncü bölüme hoş geldiniz.
Set up a deal, you know?
Ee, en son
Where are you now?
You okay, Leo?
bölümde, e, bir şefi öldürmüştük.
You sound kinda different.
Mutfak şefini.
Just tell me where you are.
Adı Leo. Şu an onun bir arkadaşıyla konuşuyoruz.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while.
Zurnik ne abi?
He left me in charge.
Ve oradan bizi bir arkadaşımız kaçırmıştı.
Screw you, man.
Öyle bölüm bitirmiştik. O arkadaşımızın adını hatırlayamadım şimdi. Lanet olsun. Çok kötü oldu bu. Neyse.
You got anything to say about this?
Bu bölümde artık, e, olaylar başlıyor sanırım yani. İyice, e, suç dünyasının içine giriyoruz artık. Ses biraz kısık, bayağı kısık hatta. Biraz açayım. Müziği kapatacağım.
Stupid Southern pricks.
Ha, siktir. Abi yanlışlıkla çarptım niye yani diye beni niye, e, suçluyorsun abi? Adam arabadan inerken teyze el kaldırdı yalnız.
Hey, get back here!
Ben giderim.
Ah! Oh, oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon.
Öyle mi canım? Kronometreyi bir çalıştırayım gene.
Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
You mean I gotta do him a favor?
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't...
Ee, görevi anladığım zaman bu adamın konuşmalarını geçeceğim. Çünkü bu adam çok gereksiz konuşuyor bence. Ee, iki tane jüri, jüri üyesini, e, korkutacağız.
Dumb Florida moron.
Öldürmeyeceğiz, korkutacağız. Zaten görevde de gösteriyor. Biraz daha açacağım sesi çünkü çok az. Bayağı az. Ne oluyor lan? Frene mi bastım? Ee, oyun kanallarını eskiden beri takip ederim. Yani bayağı uzun süredir izliyorum oyun kanallarını ve, e, açıkça, açıkçası aralarında en çok beğendiğim iki kanal var. Ee, Kestane ve, e, Egan Zegan Sabri. Ben bunları çok beğeniyorum. Gerçekten ikisi de, e, çok iyi işler başarıyor iki kanalda.
Bunu söyleme ihtiyacı duydum. Ee, niye bilmiyorum aslında. Aslında söylemeyebilirdim ama bilin istedim yani. Çok araba parçalamada çok iyiyimdir. Hadi abi. Direkt patlatsam arabayı ne olur acaba? Evet.
I, I can't believe this is happening.
You know he's not guilty.
Abi siz bağırmayın ya. Ya benim araba gitmiş, ben bunu alacağım mecburen. Ya bu ses niye bu kadar az çıkıyor ya? Neyse bir dahaki bölümde artık halledeceğim arkadaşlar. Bu bölümde çünkü, e, neden olduğunu anladım. E, oyunu aşağı indirip, e, öyle açmam gerekiyor ama, e, bu da şu an mümkün değil. O yüzden, e, kusura, kusura bakmayın. Şimdilik böyle idare edin. Ya şunu bir üst se-, seviyeye çıkartalım da en üst seviyeye bari. Hani öyle halledelim sorunu. Heh, daha iyi. Lan adam şimdi ölecek, az siktir.
Remember, guilty is a dirty word.
Oh be, ölmedi lan.
Crazier than a hole in one.
Adamın arabası sapasağlam yalnız. Ha yok lan, yanıyormuş. Ama hiçbir çizik bile yok yani. Yanında araba patladı ama bu görevi de burada hallettik sanırım.
Crazy bitch!
Şimdi Lance'in bir görevi daha var. Ee, ona girsem mi bakayım bir. Lan yanma efektleri çok kötü yalnız.
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
I ain't got no suntan.
Well, you ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing?
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
Ee, daha vaktimiz var arkadaşlar.
I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people.
Daha e, altı dakika olmuş.
Don't be an unreliable person, Tommy, please.
Bir görev daha yaparız.
Do us both a favor.
Hadi ya bir sus da abi.
I'm looking forward to hearing from you.
Oo. G T A'nın, e, yani G T A Vice City'nin en iyi özelliği kadınların çok seksi giyinmesi.
You're so big.
Neyse.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, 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 no. Tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Not in person?
Howdy.
Oo, bu adamın bir görevi var.
Avery here has a proposition.
O da çok zor bir görev.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
Sanırım birkaç görev sonuna gelebilir.
I'm trying to keep the wolves from the door, so could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor.
Now just calm down, both of you.
Bu adam korkan teki ya.
Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell.
Evet anladım. Görev anlayınca geçeceğim demiştim. Hadi be.
You always...
Bu göreve uygun şey mi alacaktık? He, evet anladım.
Yes, boy.
Ben bu görevi daha önce oynamıştım. Ee, ben de niye hep gittiğim zaman bana saldırıyorlar demiştim. Çünkü kıyafetim yokmuş anasını satayım. Hadi gidelim. Rafael nasıl bir isimdir abi? Rafael. Bari şu gömleği çıkart abi. Oha motorum nereye gitti lan? Az siktir. Neyse. Oyun hangi yıl? Lan nereye gidiyorsun oğlum? Şuna bineceksin. Oyun hangi yıllarda geçiyordu ya? seksenler miydi? doksanlar mıydı? Vallahi hatırlamıyorum hiç ama. Bilmiyorum. Millet ne kadar yavaş sürüyor ya. Yavaş sürmesine bile adam ka-, yavaş sürmesine rağmen adam kaza yaptı orada lan. Neyse.
I don't have insurance.
Şu, şu, şu kadın gene G T A San Andreas'taki kadın. Ee, G T A San Andreas'te bize bir görevler veriyordu böyle. Psikopat bir kadın. Cinsel sorunu, sorunları olan bir kadındı. Biz nereye gidiyoruz ya? Ben iyice yolu karıştırdım. Ha, şuradaki inşaata gidecek.
Come on, I'm late for tennis.
Of, araba da aldı yemin ederim.
My lipstick is all over my face.
Bu arada e, oyunu kimden aldıysam, e, yani oyunu hangi siteden indirdiysem o yükleyen arkadaş biraz arabaları değiştirmiş sanırım.
Beep, beep, beep.
Ve e, bence yapmasaymış daha iyiymiş.
Sticks out, boys. Let's crack some commie skull.
Böylelikle hemen ezdim gördüğünüz gibi. Şşş, siktirin gidin, siktirin gidin. Oo. Gerçekten G T A San Andreas kanlı bir oyun. Bu da patladı. Ben bunu çarpa çarpa ee, ha dur. Dur dur. Bana doğru gelmeyin siz. Lan niye ateş ediyorsun? Sanırım etki, oha, iki yıldız birden geldi. Of, etki etmemiş. Vay, gölgeleri iyi vermişler be. Böyle bakınca daha bir değişik gölge oluyor. Oh be. Lan kaç. Öleceksin şimdi. Ee, Vice'deki en kötü şey ee, canımız çok çabuk azalabiliyor. Vay. Oo, şu adamın görevleri. Ee, ben kayıt noktasına gidiyorum arkadaşlar. Çünkü bakayım bir. Lan. Evet. Ee, burada e, kronometre birazdan çalmak üzere. Bir dakika sonra çalacak. Oha. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Neyse. Abi. Ben de koşarak giderim. Of.
Hola, is this Mister Vercetti?
Yeah.
He, benim o.
This is Cortez. You were at my party?
Yeah, I remember.
Uh, Mister Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened
Ulan herkes biliyor lan olayı.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it.
Ne günaydın abi. Akşam lan.
If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.
I'll do what I can to get cash, bro.
He. Ama ben ee, şu A noktasının görevlerini yapacağım. Çünkü o hikayeye daha uygun. İlk önce onu bitirelim.
Hey there, shitface.
Ondan sonra C'yi yaparız. Cortez'i yani. A'nın adını hatırlayamadım ya. Of abi.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Ha, bu telefonlara e, en son gideceğim arkadaşlar. Bunlar yarış görevleri içeriyor. E, öyle gereksiz görevler. Ben bunları daha sonra yaparım. Öf, gene mi yoruldun abi? Biraz sıksaydın dişini. Oo abi çok seksi. Vah pislik. Neyse.
Where'd you learn to be?
Geldik sonunda, bu arada şeyde çalıyordu alarmda. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, beni kanalımı beğendiyseniz ee, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.